Rüyada odun görmek. Rüyada odun görmek, bildiğini okuyan, inatçı laf dinlemeyen, pinti ve asi birine işaret eder. Rüyada kırılmış ve yakılmak için bekleyen odun görmek, zorlukların ve sıkıntıların aşılmasına, siyasette görev almaya, servet sahibi olmaya ve kişinin hiçbir eksiği kalmamasına delalet eder. Rüyada büyük bir odun parçası görmek, helal olmayan, hile ile kazanılmış olan kazanca işaret eder. Rüyada sobada yanan ateşe odun atmak, kişinin iyi bildiği ve sevdiği birinin aslında onun arkasından kuyusunu kazan kişi olduğunu öğrenmesine işaret eder. Olgun bir beyefendinin bu rüyayı görmesi rütbesinin artacağına işaret ederken, bu rüya karı koca için sorun ve münakaşa anlamına gelir. Rüyada odun kesmek, elde edilecek olan başarılara ve zaferlere işaret eder. Rüyada odun kestiğini gören kişi, rakibine karşı üstün bir başarı elde edecek demektir. Rüyada odun yakmak veya ateş yakmak için odunları bir araya getirmek, düzeltmek, söylenmiş bir sözün ardından olay çıkması ve olayın da giderek büyümesine işaret eder. Hani tabiri yerindeyse ateşe odun atmak ya da birini fişeklemek, birini kışkırtmak anlamında. Rüyada oduncu görmek ya da odun satan birini görmek, zenginliğe kış ayı dışında görülen oduncu, yani rüyanızda ortalık güllük gülistanlıksa, sıcaksa ama buna rağmen oduncu gördüyseniz, yani kış ayı dışında, bu rüyanın manası dedikoducu, kötü niyetli birine işaret eder. Rüyada odun yığını görmek, bencilliğe ve cimriliğe yorumlandığı gibi kişinin sadece kendi çıkarlarını düşündüğünü, gelecek kaygısı yüzünden elindeki parayı harcamayıp yoksul biri gibi yaşadığını, duygu sömürüsü yaptığını ve bakış açısının sabit olduğunu bildirir. Odun yığını ne kadar çoksa o denli pintilik yapıldığını, öz eleştiriden uzak bir hayat sürdürdüğünü ve işe yaramaz sözler sarf edildiğine tabir edilir. Rüyada odun toplayan insanlar görmek, rüya sahibinin çevresindeki gerçek dostu olmadığına ve zor durumda kaldığında yanında kimseyi bulamayacağına yorumlanır. Hesapsız, kitapsız hareketler etmenin neticesinde eldeki parayı bitirerek başkalarının diline düşmek, rahat bir hayattan zayıflamış maddi duruma geçmek, yoksullaşmak anlamına da gelir.
Bazen de cimri biriyle evlenmek şeklinde de tabir edilir. Evliyseniz de eşinizin cimri olduğunu gösterir. Rüyada birinden odun almak ya da bir yerden odun almak, kötü niyetli veya düşman gibi olan kişilere karşı üstün geleceğinizi, size zarar veremeyeceklerini gösterir. Rüyada odun çuvalı görmek, biraz maceracı yapınızdan dolayı asıl sorumlulukları köşeye ittiğinizi veya sorumluluklarınızdan kaçtığınızı gösterir. Rüyada kütük görmek, laf dinlemez biriyle uğraşmak zorunda kalacağınızı, rüyada baltayla odun kesmek ise önünüzdeki dönemde zor bir karardan, zor bir tercihten geçeceğinizi gösterir. Rüyada odun satmak, düşmanlarınızı fark edeceğinizi ve onları alaşağı edeceğinizi gösterir. Rüyada ormanda odun toplamak, zengin biriyseniz işçilerinize, çevrenize karşı merhametsiz olduğunuzu, hal anlamaz bir tavır sergilediğinizi gösterir. Fakirseniz de para kazanmak adına yoğun bir mücadele vereceğinizi gösterir. Rüyada bir yere odun yığmak ya da yığılı odun görmek, zenginlik, mülkiyet, yüklü miras ya da büyük bir servet anlamına gelir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.